Bugün tablet yok arkadaşlar. Fatih Selim'le Yusuf tablete ara verdiler. Sadece oyuncaklarla oynayacakları bir gün geçirecekler. Şimdi ilk oyuncak olarak bunu seçmişler. Takla atan arabayla oynuyorlar. Arabamız takla atıyor. Fatih Selim onu kumandayla yürütüyor, götürüyor. Yusuf'u kovalıyor galiba bu araba. Yusuf saklanmalısın. Araba seni takip ediyor. Çip var galiba. Sana doğru geliyor gördüğün gibi.
Gel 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 gel.
Bakın Yavuz Emre de buradan hayran hayran arabayı takip ediyor. Şuradan bir kurtulabilsem de gidip onların yanında şu arabayı bir yakalayabilsem diyor.
Kontrol etmek çok zor.
Arabanın özelliklerine bayıldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Her tarafa yönelebiliyor, dönebiliyor. Takla atabiliyor mu acaba?
Yusuf oradan çıkarsana.
Takla atabiliyor mu Yusuf bu araba? He?
Bilmiyorum.
Takla attır bakalım Fatih Selim. Oo, şuraya bakın çocuklar. Ay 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 araba. <laughs> Araba neredeyse beni eziyordu.
Anne nere? Anne.
Bakayım şöyle bir de- devam et bakayım sen şöyle kumandasına basmaya, tekerleklerini bir göreyim. Arkadaşlar tekerlekler bir böyle dönüyor. Oo, bir de böyle dönüyor. Uçak tekerleği gibi. Ön tekerlekler dönüyor mu peki? Ön tekerlekler dönmüyor. Buradan bir ışık. Lazer ışığı sanki değil mi Yusuf?
Hadi. Hadi.
Lazer ışığı mı?
Yere bırak.
Bırakıyorum yavaşça. Şimdi düz gidecek. Yan gitsin bakalım.
Ya oğlum.
Yana doğru gitsin. Yana doğru gitsin.
Oyun oynuyoruz.
Aa, Fatih Selim ya. Yan gidecekti araba. Bakın tekerleğe bakın arkadaşlar. Fatih Selim'in arabası müthiş. Sanki bir futbolcu gibi Yusuf da kaleye geçmiş. Araba kaleden geçmesin diye korumaya çalışıyor. <laughs> Bununla gol bile atabilirsin Fatih Selim. Hadi sen gol at, Yusuf da onu kurtarmaya çalışsın. Bakalım kurtarabilecek mi?
Gel gel. Ya.
Hadi git bakalım araba.
Hadi.
Hadi git.
Ba bana derse ben ben.
Evet Fatih Selim golü attın. Yusuf kurtaramadı kalesini.
Hayır öyle değil.
Nasıl?
Bana değerse ba bana değerse ben yapabilirim.
Nasıl? Ah ah Yusuf kaç. <laughs> Sana değerse. He, değerse mi? Ama kaçabilirsin sen. Ah, masanın altına girdi sanırım.
Fatih'imi az önce zar zor değdirdim.
Fatih Selim sen ne yapıyorsun? Nasıl bir uzaktan kumanda kullanıcısısın böyle? Araba nereye gideceğini şaşırdı senin elinde. <laughs> Şaşkınlıklar içerisinde. <laughs> Yavuz Emre bu araba ne yapıyor annem? Düdüt ne yapıyor annem? Şaşırdın mı sen? Sen bir buradan çıkabilsen, Düdüt'ü bir elleyebilsen değil mi annem? Çok sevmiş arkadaşlar. Eğer onu buradan çıkartsaydım onların oynamasına hiç müsaade etmezdi. Bakın arabamız çok güzel. Bu arabanın adı ne çocuklar?
Takla atan arabaya.
Takla atan araba.
Gel.
Of of of. Oo, çok iyi gidiyor. <laughs> Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Fatih Selim kumandasına bakayım nasıl hareket ettiriyorsun. Arkadaşlar Fatih Selim kumandayı kullanırken size göstereyim mi?
Pili bitti ya.
Pili bitmiş.
Şöyle yapınca arka, şöyle yapınca öne.
Şarjlı mı? Bakayım.
Bak şöyle yapınca arkaya, şöyle yapınca öne.
He.
Böyle yapınca sola, böyle yapınca sağa.
He, tamam. E kolaymış kullanması.
Bak.
Gerçek araba kullanmaya benziyor biraz. Pili bitince ne yapıyoruz? Şarja mı takıyoruz?
Hayır.
Şarjlı mı bu? Yeni pil mi takıyoruz?
Böyle oynuyoruz.
<laughs> Böyle oynuyoruz.
Hadi gel.
Hadi öyle oynayın madem ki. Şarjı bitince de böyle oynuyormuşuz arkadaşlar. <laughs> Aa, <laughs> yalnız dikkat et.
Hayır olmadı.
<laughs> Öyle yaparsan <laughs> Fatih Selim.
Atacaksın. Fatih öyle değil, atacaksın beni.
Öyle yaparsan hemencecik yanar Yusuf tabii ki.
Hayır öyle değil.
O şekilde olmaz.
Böyle atacağım.
Heh, bak bu mantıklı. Hadi böyle yapın. Çok iyi oldu. Wow!
Ama çarpmaması gerekiyor.
Of! Çok uzaklara gitti. E çarparsa kırılır. Ne yapacağız o zaman? Kırılırsa bak ben karışmam. Tamam mı? Wow, süperdi. Çok da hızlı gidiyor arkadaşlar. Yusuf ta nerelere gitti? Nasıl alacaksın onu oradan? Yusuf arabayı kurtarmaya gitti arkadaşlar. Çok uzaklara gitti arabamız.
Ama çok fake atma, kırılır o araba. O kadar sert değil.
Ama Fatih Selim sen biraz önce daha hızlı attın sanki. Değil mi? Yusuf öyle miydi?
Biraz da.
Hadi bakalım Yusuf şimdi ne kadar uzağa atabilecek. Çekil Fatih Selim önünden. Arabayı görüyoruz. Ya tutmasana. Nereye kadar gidecekti bakacaktım. Evet. Of, daha açık olsaydı alan gidecekti.
Oraya atma, oraya atma.
O kadar oraya o zaman yastık koyun, oraya kaçmasın. Tamam mı? Git al diyor ona. <laughs> Sen gidip al madem ki hadi.
Çünkü attı.
O attı, o gidip alacak değil mi? Fatih Selim oradan nasıl alacaksın? Aa, koltuğun altına girdi ve oradan arabayı kurtarmaya çalışıyor.
Emre. Yavuz Emre.
Yavuz Emre gelip sizin için alabilirdi aslında, biliyor musunuz çocuklar?
Geldi.
Yavuz Emre'nin elleri minnacık minnacık, hemen gider alırdım ben.
Daha çok o arabayı yerdi. Daha çok arabayı ağzına soka soka gelirdi.
Hu hu, senin burada oyuncakların var mı? Sen buraları yemişsin belli ki, her yeri ıslatmışsın. Bütün oyuncakları ağzına sokuyor bu çocuk arkadaşlar. Fatih Selim arabayı aldı geliyor. Evet, şimdi karşıya atıyoruz. Ama bu sefer koltuğun altına kaçmayacak şekilde atın, tamam mı?
Ya ama orada durmasın. O zaman kaçar.
O zaman yakala Yusuf, tamam mı? Sen yakalamalısın arabayı. Hadi yakala Yusuf. Ve aa, ama durdu.
Ama bak.
Neyse ki çok fazla ilerlemeden yakalandı.
Şeyden düştü. Koltuktan düştü.
Koltuktan kendini bir attı Yusuf. <laughs> Arabayı yakalayacağım diye.
Çarpar tabii ki. Araba bu böyle çarpmadan olmaz ki. Öyle atmaca oynarsanız tabii ki çarpar. Peki ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi sokağa çıkabilirsiniz, parka gidebilirsiniz. Bugün serbest gün. Her şey size serbest. Bu oyuncak biraz sonra yine pili bitecek. Az sonra bakalım hangi oyuncakla oynayacaklar arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.